Evet arkadaşlar, biz bugün Fırat Talha ile ve Görkem Karan'la tamir yapacağız. Tamir setimizin içinde neler neler var bir baksanıza ya. Çok güzel, biz bunu yeni aldık. Hadi bakalım şu vidaları şöyle tornavidayla güzelce çıkartalım. Nasıl çıkartılıyordu? Bu tarafa doğru çıkartılıyor. Böyle de yapabiliriz.
Atas tidak. Atasay.
Evet arkadaşlar, bak bunu çıkarttık. Sen de bunu çıkart istersen matkapla.
Atasay burada bak. Bata Atasay.
Evet, burada matkap var arkadaşlar. Hadi matkaptan çıkartıyoruz vidayı. Çıkart bakalım anneciğim.
Yok ki batata. Çıkmaz.
Döndüreceksin böyle. Matkapla da olur, tornavidayla da olur. Böyle döndürüyoruz.
Ne dengeli?
Evet bak boşaldı hemen. Böyle çıkarttık.
Bana çıktı.
Evet, böyle bir tane metre var.
Yapıyor.
Bunu takıyoruz.
Hadi gitti. Arabayı da atarsın bak.
Hı, bunu taktım.
Anne, arabayı anne.
Efendim anneciğim. Burada.
Atasay
Onu tornavidayla takabilirsin yerine.
Anne bunu bir anne.
İki tane var. İki tane tak bakalım onu yerine. Tak yerine.
Ben de.
Burada da ne varmış? Happy Wheels'in dönen garajı var arkadaşlar. Biz bunu da çok sevdik. Yap bakalım Görkem Karan. Kaydır hadi. Arabamızı böyle bırakıyoruz. Kaydır anneciğim. Kaydır, kaydır, kaydır.
Atasay. Atasay. Atasay bak bunu çok biliyorlar.
Tornavida var. Evet.
Ciddi var Atasay.
Testere de var. Evet. Metre de var. Bu da metre. Metreyle böyle kesmek istediğimiz yeri ölçüyoruz. Sonra güzelce kesiyoruz.
Bu Atasay bu yapıyor.
Anahtar da var. Bu anahtar.
Atasay. Atasay Atasay.
Evet arkadaşlar, anahtar da var. Ve biliyor musunuz bu çekçekli valiz.
Atasay bu.
Böyle tamir çantamızı kapatıyoruz. Açıyoruz çekçekini ve bir yere giderken bunun içine oyuncaklarını sokabiliriz. Mesela biz tatile gideceğiz. Allah nasip ederse Kurban Bayramı'nda içerisine tamir eşyalarını çıkartıp Talha'nın en çok sevdiği küçük arabalarını, beğendiklerini böyle doldurup bir oyuncak valizi hazırlayabiliriz.
Ay. Atasay dedim Atasay. Atasay Atasay. Atasay dedi.
Tamir çantasının haricinde.
Atasay bunu
Görkem Karan, ne yapıyorsun?
Evet, sarı araba kayıyor. Sarı araba kayıyor. Hadi hadi. Hızlı hızlı kaydır. Oho, çok güzel.
Nasıl
O ne?
Hayır.
Metre.
Bu topa.
Bak içinde ne varmış? Küçük tamirci bir adam var burada.
Son içinde. Atasay. Hadi.
Şöyle kaydıralım mı?
Atasay. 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 Atasay.
Uhu. Daha hızlıydı. Niye böyle yavaşlamış anlamadım. Ne oldu? <laughs> Bir metre için iki kardeş kavgası başladı şu an. Ne oldu Görkem Karan? Şimdi kırmızı, bakın şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Böyle kaldırıyoruz. Çok güzel. Geldi. Uhu. Aa, kaza yaptılar. Hayır, zıplama üstünde kırılır. Kırılır, kırılır, kırılır.
Atasay bak dayı.
Ah, ne yaptın öyle sen?
Atasay bak, atasay dayı. Atasay bak.
Evet arkadaşlar, biz böyle aldığımız oyuncakları denedik. İkisi de birbirinden güzel ama basmayın anneciğim. Yeni aldık, kırılmasın. Hayır. Kırılmasın. Tamam mı? Beğendiniz mi oyuncaklarınızı? Güzeller mi? Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.